Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün kutu açılımı yapıyoruz Elif Sinem gibi. Hadi. Tung tung sahur. Bakın da.
Evet, Elif Sinem gibiyiz. Lütfen abone olun.
Abone olun. Yoksa açmayacağım ha. Abone olduğunuzda açacağım.
Hadi.
Hadi bakalım. Arkadaşlar renklerini görmeyin. Sakın renklerini gördünüz mü acaba?
Gördüler benim rengimi.
Benimkini daha görmediler. Arkadaşlar rengini göstereyim mi? Hazır olun.
Sarı.
Ya niye söyledim arkadaşlar? Heykeli odama koyacağım. Şeker. Şöyle.
Evet.
Şekeri eline takayım mı?
Ben de açacağım şimdi. Burada tung tung sahurumuz var. İstersek bunun elinden sopayı alabiliyoruz.
Evet arkadaşlar, istersek de takabiliyoruz.
Sopa
Durun size göstereyim. Ay.
Bakın.
Bakın.
İstersek de diğer eline takabiliyoruz.
Sen nasıl çıkardın, bu çıkmıyor. Heh. Arkadaşlar bakın. Tung tung sahur.
Bir de şeker.
Anahtar gibi çantamıza da takabiliyoruz.
Evet, bakın üstteki yere.
Evet, o anahtar.
Evet, burada iki eli var gördüğünüz gibi. İki eli daha çıktı. Bir eline şekeri koyabiliyoruz. Şeker, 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 sahur.
Aç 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 aç.
Hayır, video.
Sana değil zaten. Gerizekalı. Aç kızım aç aç.
Ya babiş, videomuzu bozuyorsun.
Bak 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 bak.
Kimse abone olmayacak şimdi.
Herkes abone olur. Babası Hamza'ya tung tung sahur yediriyor. Aç. Elma gidiyor ha.
Evet arkadaşlar.
Hı.
Şeker ker sahur. Şeker ker sahur.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın.
Bir de şekerin burasından böyle tutabiliyoruz.
Evet.
Tung tung sahur ve uçurabiliyor. Şeker sahur.
Renkleri farklı göster. Göster.
Benim mor, onun sarı.
Benim sarı. Yanıyorsun.
Ha, kardeşim. Sahur hur hur hur.
Şeker sahur.
Tung
Şeker sahur.
Tung şeker sahur. Tung şeker sahur.
Ben daha çok abone olduğunda yine açacağım. Bekliyorum.
Evet, daha çok abone olduğunuzda gene aynı videoyu yapacağız.
O yüzden geri kutu yapmanıza koyalım abi.
Evet.
Hatta kutularımıza değil de çantamıza koyalım. Videomuzu yapacağımız gün geri kutuya koyalım ve açılım videosu yapalım.
Bence de. Amine der ki niye siz benden açılım videosu yapmıyorsunuz? Çünkü senin tung tung sahurun yok.
Vardı. Şu diğer kardeşim, evet. Şu Fatma benim kardeşim, o diğer kardeşimin de tung tung sahuru olmadığını söyledi ama var onun tung tung sahuru. Sadece neyse. Sadece o şekerini yedi. Bir de şeker arkaya olunca mı şeker, bir de bakın şekeri şimdi öne koyacağım. Şeker önde böyle ya da böyle mi güzel oluyor? Ya da arkada böyle böyle ya da böyle mi güzel oluyor? Söyleyin. Böyle arkaya düşüyor. Güneşleniyor. Tung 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 sahur böyle olabiliyorsa, ama eğer buraya koyarsak gene arkaya düşüyor. Ama eğer böyle yaparsak ise, hiçbir yere düşmeden duruyor diyordum. Gene arka düşüyor. Neyse böyle yatıyor. Bakın arkadaşlar. Size göstereceğim. Böyle yatıyor halini mi beğendiniz yoksa öne yatıyor halini mi beğendiniz yoksa arkaya böyle yatıyor halini mi beğendiniz? Yani yatmıyor da böyle. Hangi yatıyor hallerden beğendiniz? Söyleyin.
Arkadaşlar abi hala yapıyor. Abi bakın.
A101'den aldık. Şanlıurfa.
A101.
Şanlıurfa.
Bitmez bitmez. Harca harca bitmez.
Bitiyor o, bitiyor.
Bitmez ama bitiyor. Nasıl onu? Ha.
Bakın şunu çıkarıp diğer eline de koyabiliriz iste.
Evet diğer. Ama karışırsa eli yeni gibi görünmez. Ya arkadaşlar görsün. Hani yeni aşırı videoda da yapacağız ya. Arkadaşlar derken
Başka arkadaşlar izleyebilir ve yerini sanabilir.
ben yok hayır. Arkadaşlar bakın abimin ikiyle abinin rengi aynı. Bakın şimdi. Size ne yapacağım.
Bu kardeşim.
Bu bir tane taş ya. Şimdi iki tane yapacağım.
Evet, bu kardeşiminki, bu da benimki.
Fokus, fokus. Abrakadabra.
Seni döveceğim.
Fokus.
Arkadaşlar bay bay. Tung tung sahur beni dövecek. Seni döveceğim.